Avrupa'da yapay zeka düzenlemeleri. Avrupa yapay zeka konusuna proaktif bir özen gösteriyor. Ana başlıklar şöyle. 1. Şeffaflık. Yapay zeka sistemleri nasıl karar verdikleri konusunda şeffaf olmalıdır. 2. Sorumluluk. Yapay zeka sistemleri kararlarından sorumlu olmalıdır. 3. Güvenlik. Yapay zeka sistemleri güvenli ve emniyetli olmalıdır. 4. Veri koruma. Yapay zeka sistemleri kişisel verilerin gizliliğini korumalıdır. 5. Etik hususlar. Yapay zeka sistemleri etik değerlerle tutarlı olacak şekilde geliştirilmeli ve kullanılmalıdır. Bu eğilimlerin önümüzdeki yıllarda Avrupa'da yapay zeka düzenlemelerinin gelişimini şekillendirmeye devam etmesi muhtemeldir. Bu konuya ilişkin ayrıntıları https://gurmezin.com sitesinde bulabilirsiniz. Gelelim günün haber başlıklarına. LinkedIn'in yapay zeka kariyer koçları şimdi görüşecek. Meta, Avrupalı düzenleyicilerin yapay zeka botunu mahvettiğini söylüyor. Picsart ve Getty tamamen lisanslı içerik üzerine eğitilmiş bir yapay zeka görüntü oluşturucu yapıyor. Clearview AI yüzünüzü tararsa şirketten hisse senedi alabilirsiniz. Meta, düzenleyici baskılara boyun eğerek Avrupalı kullanıcıların verilerini kullanarak yapay zekayı eğitme planlarını duraklattı. Brave, kendi arama sonuçlarını Leo AI asistanıyla entegre ediyor. Spotify kendi bünyesinde bir yaratıcı ajans kurduğunu duyurdu ve üretken yapay zeka seslendirme reklamlarını test ediyor. Nvidia'nın Nemotron-4 340b modeli sentetik veri üretimini yeniden tanımlıyor. GPT-4'e rakip oluyor. Yapay zeka, film yapımcılığındaki 6. büyük devrimdir ve belki de en önemlisidir. Niloom AI, mekansal hesaplama için tek noktadan üretken yapay zeka içerik oluşturma platformunu başlattı. Google Gemini, insanlardan daha iyi bir sağlık koçu olduğunu kanıtlıyor. Avrupalı yapay zeka liderleri Alepf Alpha ve Silo, egemen yapay zeka sunmak için anlaştı. Evet, bugün 15 Haziran 2024 Cuma. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.